Koridorun duvarlarında falan yürümeye başlayacaktım artık. Aa piç kovalamış. Kovalamış. Aa bak böyle yapıyor. <laughs> YouTube hoş geldin oğlum. Ne yapıyorsun? Ben çok iyiyim. Umarım sen de iyisindir. Bugün Sikim Sonic bir oyun bulduk. Gene onu oynayacağız. Neyse siktir et. Neydi? Oyunun ismini unuttum.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Neyse hadi oyuna geçelim. Oyundaki asıl amaç şu. Gözünü kaparsan oyunda da kapıyorsun. Yani böyle. Bak. Hehe. Tabii ki çok boş bir özellik olabilir. Bilmiyorum. Her neyse bunun bir önemi yok. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum bak. Kameranın şeyinden çıkıyor gözlerim, tamam mı? Gözlerimi algılamıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Aç şunu. Baştan başlıyoruz. Allah kahretsin. Yeter. Al, al kapadım gözümü al. Bak kapayınca kapıyı gördün mü? Ama şimdi açık. Şimdi seni görebiliyorum. Ortam karanlık. Az önce de görmüştük bunu. Aç şurayı aç. Aç lanet olsun. Optimizasyon anası sikiliyor. Tamam, number 157'yiz biz. Anladık. Gözüm açık Allah'ın belası. Tamam az önce bize dedi ki bu dedi, depoya git dedi. Oradan dedi bir şeyleri al dedi. Git dedi A'ya ver dedi. Biz de A'ya vereceğiz. Anın amı açık gözüm açık kardeşim açık ya. Bu ne gıcık bir oyun ya. Selection A diyor. At şu kutuyu ya. Ha? Bak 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 bak. Tamam beyler saçmalıyor. Siktir edin onu. Anın.
Yani hep anan en son sen anan yani.
Ha, gözüm kapattım. Korktum. Bir şey yok. Yak şurayı. Yan. İşte buraya geleceksin dedi, yakacaksın dedi orada A'da dedi. Ocağı bulduk biz de yaktık işte amına koyayım. Görevini tamamla yarram yarram diyor. Ay ananın amı. Dörde basınca yeniden konuşuyor bu. Sus. Sus. Ne diyor? Ananı amını sikeyim.
Aç lan kapıyı.
Dur daha iyi küfür. Ne biçim iğrenç, ne kadar iğrenç küfürler ediyorum ben. Yeniden diyor kutu al diyor galiba. Götür diyor. Götürelim bakalım. Oğlum Allah çarpsın korktum lan. Bak hiç korkmam normalde. Ben korkacağımı düşünmüyorum hala. Gözüm açık. Seni görebiliyorum. Ha tamam. Bu ne amına koyayım? Kutu. Kutu. Orası az önce kırık mıydı? Neyse bir önemi yok. Bu ne amına koyayım? Kutu yakma oyunu mu oynuyoruz ya? Al. Yan. Tamam. Az önce oyuna başladıydık. Allah belasını versin. Gözüm algılamayı bıraktı bir anda. Açık gözlerim seni görebiliyorum. Ne yapacağız?
Aa, bunlar beni korkutmaz dayı. Aç kapıyı. Aç kapıyı, geliyorum. Aa, ne? Bir tane daha mı kutu atacağız amına koyayım ya? Kaç tane kutu yakmam gerekiyor? Beyler müzik girdi. Müzik girdiyse sıçtık demek oluyor. Açıl. Açıl. Aha açıldı. Ne diyor? B'ye git diyor. Ne diyor lan bu? Ha, dikkatli ol diyor. Nest diyor. Nest'e mi gidecek? Ne diyor? Bil diyor. Find diyor. Der diyor. Okey. Ana işte boş verin beyler. Biz buraya girelim, boş ver. Gözlerim açık. Açık gözlerim. Abi bir sürü kutu. Hadi hepsini yakalım. O ne? Bak size şimdi film sahnesi çekeyim mi? Bak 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 bak. Bak. Zamanında çok korkunç bir yaratık vardı. Bense kutuların arasında kaybolmuştum. Sanırım oraya gideceğim. Uha falan yok ya. Bu ne oğlum? Bu beni korkutmaz. Aç. Aç. Orospu çocuğu. Ne oldu şimdi? Tamam. Eyvallah. Çok korktum şu an. Lan. Ne oluyor lan? Ha. Lan ışık gitti gel. Aa kutu. Bize kutu verdi. Hadi gidelim. Lan diğer kutular yok olmuş. Neyse. Kutu kutu yakma oyunu. Açıl. Ha tamam. Allah Allah. Ya üf, gözüm kapanınca oyunda da kapanıyor, kafayı yiyeceğim ya. Hadi bunu da yakalım. Açıl. Oğlum gözlerim ağrıdı, gözlerimi açık tutmaktan. Hadi yakalım kutuyu. Kutu yan. Yan. Lan. Dur bir daha yakacağız. Yan. Ateş efekti de çok gerçekçi olmuş. Bize oyuncu 157 diyor. Niye? Depoya git diyor bir daha ya. Bir daha depoya git diyor ya. Bizi uğraştırıyor ya. Depottan diyor. Selection A sonra gene diyor. Aman ananın diyor işte ya. Aa, ver bana ver kutu ver. Hadi bakalım. Kutu. Valla vallahi gözlerim ağrıdı, Allah kahretsin. Hah.
Açık gözlerim açık. Ay ananı kapattım harbiden. Uuu, tamam. Tamam. Şimdi normalde kamera buradaydı yani sizin buraya bakmanız lazımdı ama işte oyun benim gözlerimi algılamıyor. Yan. Ay anan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Ha. Buralar açılmıyor mu ya? Açıl. Açıl. Oğlum bu oyunun paralı versiyonu mu vardı? Ben paralı versiyonunu almadığım için mi acaba? Dur bir dakika. Eğer bu oyunun paralı versiyonu varsa paralı versiyonunu oynamamız lazım. Ben bunu bakmadım hiç. Direkt aldım oynuyorum yani şu an. Bak harbi sikerim. Bak ayak sesi verme. Tamam mı? Ayak sesi verme bana. Ne diyor? Please make your generator'ı bul diyor. C'ye gideceksin diyor. Bak C yazıyor burada. C yazıyor burada. Tamam. <laughs> Aa, ufak korktuk. Oyuna başlamak için gözlerini kapa diyor. Of. Jump yedik. Jump scare yedik. Nerede o it? Aa piçe bak.
Merhabalar.
<laughs> Piçe bak bizi bekliyor lan. Haber? Orospu çocuğu. Aa tipe bak bizi takip ediyor. Oğlum. Kardeşim gider misin? Ne oldu? Sana bakınca gelemiyor musun? Hop. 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 Gel gel. Bak şimdi bak. Bak nasıl geliyor bak. Bak nasıl takip ediyor. Oğlum bu mu lan korkunç? Ananı sikeyim. Gözü kapatıcı geliyor beyler. De ben bunu nasıl atlatacağım amına koyayım? Gel buraya. Ananı sikeyim. Tamam. Dur bir dakika. Piçin etrafından dolaşabiliyor olmam. Ana... Korktum ya. Base'de ölünce tekrar doğabiliyoruz galiba. O piç buradan geliyor anan. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşım bir kovalamaz mısın amına koyayım ya? Oğlum bu ne biçim korku oyunu Allah aşkına. O en son ne diyordu? Jeneratör mejeneratör bir şeyler bul diyordu sanki ya. Aç geliyor aç. Allah'ın belası aç. Tamam. Bu ses ne oğlum? Aynen bize jeneratör bul diyordu sanki o. Aynen. Jeneratörü arıyorduk biz en son.
Jeneratör bak, yerde izler var bak. Jeneratör diye yazıyor. Buradan sağa. O piç gene bir yerlerde yürüyor ama hayırlısı amına. Dur bakayım. Ne taraf lan? Ha, bu taraf gösteriyor. Buradan sola gösteriyor. Buradan sağa gösteriyor. O piç nerede acaba? Açıl. Neredesin lan? Gelsene lan. Ha? Gözlerimi kapatayım şöyle. Bak bak geliyor bak, gözü kapatınca geliyor ama nereden geldiği belli değil bak. Buradan mı geliyor lan? Hani kapadım açtım gelmiyor bu. Gelsene oğlum. Oğlum nerede bu? Amına koyayım, korku oyununda yaratı arıyoruz amına koyayım. Ayak sesi var, kendisi yok. Buradan çıkma vallahi sikerim bak. Burada değil. Bu ne oğlum? Yaratık yok, sadece ayak sesi mi var amına? Kapadım gözleri, gel. Gelmedi. Neyse biz siktir olup gidelim. Amaç sadece korkutmak, ayak sesi yani, başka hiçbir yarram yok. Ha, jeneratör diyor buradan diyor. Açıl. Bu ne oğlum, ne biçim korku oyunu bu ya? Hiç korkmuyorum. İki kere jump scare yedik o kadar yani. Jump scare'den bize bir şey olmaz yani. Jeneratör diyor, sağa diyor. Buradan sol diyor. O piç.
Merhabalar.
Aa, piçe bak. Oğlum gözümü kapatınca bu 10 metre. Oo bak kovalıyor, kovalıyor reis. Reis şüphelendi. Anan tükürdüm lan. Ekran tükürük oldu. Gelme kardeşim gelme, takip etme beni. Gelme, ben jeneratöre gideceğim. Sen niye benimle geliyorsun ki? Sana gel diyen oldu mu? Olmadı. Gelme. Bak jeneratör diyor buradan diyor. Buradan sağ. Hop. Hop bir anda. Hop. Oğlum gözü kapatınca bu nasıl bir tip ya? Hiç korkunç da değil aslında ama. Oğlum piç iyice yakınlaştı. Şşş.
Ananı sikeyim. Kapıya Oo, bir tüyler irkeldi. Neyse, Allah'tan buralara giremiyor. Burası açılıyor mu? Açıl. Açıldı lan. Ama jeneratör diyor, burası diyor. Burası ikinci giriş galiba. Jeneratör buradan diyor. Hadi gidelim. Açıl. Tamam. O piç buraya gelebilecek mi lan? O kapıdan geçemiyor o. Huh, nefesim daraldı amına koyayım. Hele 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 hele. Beyler çok korkunç değil mi? Ben hiç korkmadım. Klostrofobi mi? Bir tane fobisi olanlar bundan korkabilir ama ya. Hem de çok fena korkar bu. Bu oyun sadece fobi üzerine yapılmış. Bak böyle koridorlar var ya bak. Böyle koridorlardan korkan insanlar var. Gerçi herkes korkmuştur illa ya. Ben de korktum amına koyayım küçükken. Ama böyle var ya, koştura koştura gidiyordum. Koştura koştura gidiyordum koridordan böyle. Tuvalete giriyordum. Böyle tuvalete giriyordum, kapıyı örtüyordum. Koştura koştura koşuyordum böyle odama kadar amına koyayım. Odama kadar koşuyordum öyle. Ondan sonra büyüdük büyüdük, yok oldu o. Niye bilmiyorum ama bende de vardı yani. Canavar hatta vallahi beni kovalıyor gibi hissediyordum ben her gün. Hele evde yalnızken Allah kahretsin. Öyle bir kovalamacı yok yani. Survivor'da o kadar millet parkur yapmamıştır. Ben evin koridorun duvarlarında falan yürümeye başlayacaktım artık. Aa piç! Kovalamış. Kovalamış. Aa bak böyle yapıyor. <laughs> Piçe bak, tokat attı bize. Bu kadar mı oğlum, bu ne? Öldük mü şimdi biz? Aa piç. Bize oğlum bu arada oyunu ben hiç koridor moridor derken oyuna odaklanamadım. Milleti asmış burada. Piç. Bu ne lan? İnsan mı? İnsan mıyız biz? Aa aşağı düştük. Kurtulduk mu la acaba biz? Bak forklift var la. Ne o? Aa insan ölüsü amına koyayım. La bu fabrikada bu elektrikler gidip hepsini öldürtmüş mü amına koyayım bu yaratık? Arkana bakınca gelemiyor nasıl olsa. Vigil, Vigil, Vigil. İsmi de Vigil'miş. Oğlum oyuna konsantre olamadık ya. Biz koridor moridor dedik. Allah'ım yarabbim.
Hello, employee number 158.
Number 158. Ne diyorsun oğlum? Bir siktir git ya. Ne anlatıyorsun? Bu ne oğlum? Oyun bitti. <laughs> Ah. Her neyse, daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın ki ben de para kazanabileyim amına koyayım. Para ihtiyacımız var. Ne olur <laughs> atın şunu.